Hmm. Evet, planı uygulama zamanı geldi. Hmm, video çekeyim en iyisi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hmm, şey yapacağız. Annemden gizli pijama partisi yapacağız. Ee, annemin telefonunu alayım. Bu değildi. Hah, şu. O babamınki. Şimdi pijamaları ayarlayayım. Bunlar olsun. Şöyle. Biliyorum ben kankam. Yine getirmeyecek yani. Pijama getirmiyor. Hiç getirmiyor. Ay dönüyor. Arayayım şöyle. Alo. Efendim kanka. Şey kanka pl- planı uygulayalım mı? Olur kanka. Tamam tamam planı uygulayacağız. Ee, ben size geliyorum tamam mı? Tamam tamam. Biraz zaman geçtikten sonra. Ding dong ding dong. Gel kankam gel. Çıktı. Hoş geldin kanka. Hoş bulduk hoş bulduk. Sessiz konuşalım tamam mı? Neden ki? Çünkü annem babam yatıyor. Hmm, tamam video mu çekiyorsun? Tabii ki de video çekeceğim. Bu anı güzel bir kayda alayım. Evet evet. Pijamalarımızı giyelim olur mu? Tamam tamam. Ee, sen bunu giyer, ben bunu giyiyorum. Tamam. Ben de onu giyeyim. Tamam. Ay, çok heyecanlıyım. Ben sanki heyecanlı değilim ya. Ben sanki heyecanlı değilim. Şu tacı da çıkarayım ya. Her gün takıyorum neredeyse. Neyse. Öyle işte kanka, ne yaptın? İyiyim, video çekiyorum. Gel bir şeyler yiyelim, yiyelim mi? Olur. Hmm, pasta yiyelim mi? Yok ya, yarın kardeşim doğum günü var. Eğer o pastayı yersek şey yaparız. Hmm, bir daha pasta alamayız. Hmm, tamam. O zaman ben e, ben benim canım peynir çekti. Neden peynir çekti ki senin canın? Ben de bilmiyorum ki. Ama bak annem babam uyuyor, tamam mı? Sessiz olalım. Oy alamadım peyniri. Yumurta ne alakalı? Evet. Ah sen turta yer. Tamam. Ee, daha daha ne yaptın kanka? İyi işte öyle. Kanka ya vallahi okulda bitiriyoruz. Evet ya, kitap okuyalım mı? E, tamam olur da e, biraz sessiz konuşalım. Tamam tamam. Gel kitap okuyalım. Evet ya, kitap okumak biraz iyi gelecektir.
Oo, odanız ne kadar da güzel. Köpeğiniz mi var? Evet, köpeğimiz var. Çok tatlı değil mi? Tatlı ne kelime, çok tatlı. Hatta minnoş çok tatlı. E, evet, hem de dişi. Yani kız. Hmm. Ben şu kitabı almak istiyorum. Bir de bu çok küçük. Tamam, bunu alayım. Bir dakika. Kalın kitap alalım ya. İyi, tamam. Bir dakika. Hadi gidelim. Tamam. İyi, çok heyecanlıyım ya. Vallahi annemden babamdan gizli pijama partisi yaptığımı öğrenirlerse annem ve babam vallahi ayvayı yerim ha. Aa, kayıt durdu. Şu mor şey. Neyse. Koyayım şuraya. Yok ya, şurada dursun. Öyle işte kanka, daha daha ne yaptın? İyiyim ya. Şimdi ne yapacağız ki? Ben de bilmiyorum ki ne yapacağız. Ben çok sıkıldım ya. Ben bir slime görmüştüm odanızda. Onunla oynayalım mı? Olur, slime'la da oynayalım. Uçtuk. Alayım ben şu slime'ı. Kardeşimin tabletine bakalım diyeceğim. Şimdi onda da full bebek oyunları vardır. Bebek oyunları derken ya yani anlayacağın şöyle oyunlar vardır. Ne bileyim işte Barbie oyunu falan, Toca Life videoları falan. O tür yani. Bizim hiç dengimiz oyunlar değil yani. Biz Roblox falan oynuyoruz. O işi gidiyor Roblox'u hiç sevmiyor yani. Neyse, o da öğrenir yani bir gün Roblox sever. Evet, o da bizim gibi Roblox sever. Neyse, gel slime oynayalım. Tamam. Kitap okudun mu biraz? Aa! Kanka! Kanka, kanka bu benim yüzüme yapıştı. Gel gel gel. Ay. Gel yıkayalım. Of, çıkmıyor. Of, çıkmıyor bu. Sessiz ol, annem babam duyacak. Heh. Oh, çıktı ya sonunda. Neyse, en azından çıktı. Evet evet. Bir daha slime oynamayacağım. Ben de ya. Yüzüme yapışıyor. Vıcık vıcık. Yani bir de bizim aldığımız slime çok vıcık nedense. Evet, bizimkisi de çok cıvık.
Ya ben çok sıkıldım kanka. Ben sıkılmadım. Ben şu an horon tepiyorum ya. Horon tepiyorum. Şimdi müzik açalım diyeceğim. Annem babam uyanacak. Hep de komşular da rahatsız olacak. Üstüne üstlük. Of of. Bizim işimiz zor. Zor değil, kolay sanki. Çok sıkılıyorum ya ben. Ben sanki sıkılmıyorum. Ben sanki sıkılmıyorum. Ben çok sıkıldım ya. Ben sıkılmadım. Horon tepiyorum dedim ya. Ne yapacağız peki? Ben de bilmiyorum ki. Korku hikayesini anlatalım birbirimize. E ben korkarım, bilmiyor musun benim huyumu suyumu? Nereden biliyor korku filminden? Pardon arkadaşlar ya. Sorry. Ya nereden bileyim senin korku filmi sevdiğini? Korku filmi anlatsam mı ki ya? Hayır ya, ben çok ben çok korkuyorum. Anlatma. Üf. O zaman ne yapacağız? Bana bir söylesene. Ben anneme babama söyledim yani. Ararlar belki seni. İki dakikamız kalmış. Eve gitmeme. Alo. Alo kızım merhaba. Ben senin hani arkadaşının ıı, şeyi var ya. Arkadaşının ıı, babası. E, evet buyurun. E, şey o e, gelebilir mi yani e, eğer pijama partimiz bittiyse? Ha, hmm, tamam gelebilir. Hmm, tamam evladım, teşekkürler. Bir şey değil, görüşürüz. Gör- görüşürüz. Evet. Gidiyorum bunu. Maalesef. Hmm, daha hiç güzel pijama partisi yapmadık ki. Olsun, ileride yaparız büyüyünce. Umarım. Kanka. Efendim kanka. Beni büyüyünce bırakma, tamam mı? Tamam. Neyse ya. Bırakalım duygusallığı. Bu kadar duygusallık yeter. Evet evet yeter. Gidiyorum ben. Görüşürüz. Eve gittiğinde beni ara. Hı, tamam.
Kankam da gitti ya. Ne yapacağım şimdi? Kıyafeti burada kaldı. Ay. Alo kanka. Efendim ne oldu? Ya kıyafetim burada kaldı. Ne? Uf, geliyorum. Tamam tamam. Arkadaşlar kasarsa sorry. Geldim kanka, gel gel. Üstünü değiştir de öyle git. Takayım. Kanka sen bunu da. Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz. Kanka. Ne oldu? O dediğimi unutma, tamam mı? Tamam ya. Görüşürüz. Görüşürüz. Ben de en iyisi yatayım ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bağlantıyı kopyalama, kopyalamayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.